Bir sabah uyandığında, odanın gri tavanı gözlerinin önünde, sıvanın çatlakları yorgun bir tarih gibi üstüne doğru eğiliyor. Hava ağır, nefes almak bile zor. Ama bu ağırlık oksijenin yetersizliğinden değil. Sanki görünmeyen bir göz, uykunun derinliklerine kadar seni izliyor. Odanın köşesine baktığında küçük bir kırmızı ışığın yanıp söndüğünü görüyorsun. Sıradan bir ışık gibi değil, nabzınla aynı ritimde yanıyor. Sanki kalbinin atışını kaydediyor. Ve işte o an fark ediyorsun. Nefes alışın, düşüncelerin, hatta rüyaların bile yalnızca sana ait değil. Senin için değil, senin üzerinde. Kontrol etmek için. Peki böyle bir dünyada özgürlüğün anlamı ne olurdu? Özgürlük yalnızca sokakta dolaşabilmek midir? Yoksa kalbinin en derininde taşıdığın düşünceyi kimseye açıklamadan sessizce düşünebilmek mi? Eğer düşünceler bile gözetleniyorsa, özgürlük nerede başlar? George Orwell'in 1984 adlı eseri işte tam bu sorunun kapısını aralar. Bu roman yalnızca bir distopya değil, o, insan ruhunun zincirlere vuruluşunun hikayesidir. Bireyin sessizce yok oluşunun, hakikatin, iktidarın ellerinde eğilip bükülüşünün ve belki de bundan daha önemlisi, bugün hala nefes aldığımız dünyaya ayna tutan bir çığlıktır. Gerçek. Gerçek nedir? Hepimiz bu soruya hızlıca cevap vermek isteriz. Gerçek, gözümle gördüğüm şeydir, deriz. Ama Orwell'in dünyasında gözlerimizin gördüğü bile tartışmaya açıktır. Bir an için düşün. Tahtada yazan basit bir denklem. 2 artı 2 eşittir 4. Bu, insanlığın üzerinde uzlaştığı en temel gerçeklerden biridir. Ama bir gün sana, hayır, 5 eder denirse ve bu söz bütün ekranlarda tekrar edilirse, bütün gazetelerde yazılırsa, bütün dudaklarda dolaşırsa, o zaman hakikat nedir? 4 mü, 5 mi? Orwell'in cevabı ürperticidir. Hakikat, kimin anlattığına bağlıdır. Eğer iktidar yalanı sürekli tekrar ediyorsa, o yalan zamanla gerçek gibi görünür. Yeterince uzun süre tekrarlanan bir çarpıtma, en sağlam gerçeği bile eritir. Bugün kendi hayatımıza bakalım. Kaç kez bir haberi sorgulamadan kabul ettik? Kaç kez sosyal medyada gördüğümüz sahte bir görseli paylaştık? Kaç kez bir algoritmanın bize sunduğu bilgiyi gerçeğin kendisi sandık?
Bizler de fark etmeden Orwell'in dünyasına adım atıyoruz. Çünkü hakikat artık yalnızca gerçeklerin değil, algoritmaların da elinde. Düşün ki, yeterince çok tekrar edildiğinde en absürt şey bile doğru kabul edilebiliyor. İnsan zihni ikna edildikten sonra gerçek ile yalan arasındaki farkı kaybediyor. İşte bu noktada kaybettiğimiz şey yalnızca bilgi değil, özgür düşünme yetimiz. Winston'un sınıfta yalnız kalan bakışı bu yüzden önemlidir. Kalabalık tek ağızdan "beş eder" diye bağırırken onun gözleri bir an için tereddüt eder ve bizden sorar. Kalabalığın ortasında tek başına sorgulamaya cesaret edebilir misin? Hakikati kaybettikten sonra sıra sana gelir. Çünkü yalanın gücü yalnızca tekrarında değil, seni sürekli gözetlemesindedir. Büyük Birader seni izliyor. Bu cümle Orwell'in romanında yalnızca bir propaganda değil, aynı zamanda bir tehdit. İnsanların gölgesine kadar sızan bir gözetim mekanizması. Bugün kendi çağımıza bak. Güvenlik kameraları, telefonlarımızdaki mikrofonlar, sosyal medyada bıraktığımız izler, kendi rızamızla teslim ettiğimiz mahremiyetler. Bir gün sokakta yürürken attığın adım, bir gün internette tıkladığın link, bir gün telefonda fısıldadığın cümle, hepsi seni tanımlıyor. Seni bir dosyaya dönüştürüyor. Peki gerçekten özgür müsün yoksa görünmeyen gözler tarafından şekillendiriliyor musun? Belki de özgürlüğün en büyük illüzyonu, izlenmediğini sandığın anlarda bile seni bir sistemin kaydetmeye devam etmesidir. Bir düşün. Kaç kez telefonunun seni dinlediğini düşündün? Kaç kez internette aradığın şeyin birkaç dakika sonra sosyal medya reklamında karşına çıktığını gördün? Orwell'in distopyası belki de sandığımızdan daha az hayal ürünü. Belki de çoktan gerçek oldu. Gözetimin gölgesi bireyin üstüne düştüğünde en büyük kayıp başlar. Benliğin silinişi. Winston, kalabalığın arasında kaybolmamak için direnen tek kişidir. Ama Orwell bize sorar. Bir insan kendi başına ne kadar dayanabilir? Çünkü iktidar yalnızca seni gözetlemez, aynı zamanda seni yalnızlaştırır. Ve yalnız kalan insan en güçlü direnişini bile zamanla kaybeder. Bugün biz de aynı soruyla yüzleşiyoruz. Kaçımız gerçekten kendi fikirlerimizi üretiyoruz? Kaçımız düşüncelerimizin arkasında özgür irade olduğuna emin? Belki de en tehlikeli şey düşünmenin hala bize ait olduğunu sanmamızdır. Kendi hayatına bak. Sosyal medyada aynı anda aynı şeyi paylaşan binlerce insanın arasında senin sesin ne kadar özgün? Toplu taşımada başını kaldırıp gökyüzüne bakabilen kaç kişi var? Belki de bireysellik bugün en sessiz kaybımızdır. Gürültü içinde kaybolan bir fısıltı gibi.
Orwell'in dünyasında iktidarın amacı refah sağlamak değildir. İktidar yalnızca kendisi için vardır. İktidar, iktidar içindir. Parti insanlara gıda sağlamaz, onları doyurmaz. Parti insanlara mutluluk vaat etmez. Tek yaptığı şey iktidarı sürdürmektir. Çünkü iktidar bir araç değil, bir amaçtır. Bugün kendi dünyamızda da iktidarın bu yüzünü görmüyor muyuz? Bir iş yerinde patronun yalnızca kontrol etmek için baskı kurduğunu, bir ailede ebeveynin yalnızca kendi otoritesini korumak için çocuğu bastırdığını, bir ilişkide "senin iyiliğin için" diye başlayan cümlelerin aslında bir tahakküm aracına dönüştüğünü. İktidarın sınırları yalnızca devlet binalarında değil, bazen evimizin salonunda, bazen iş yerimizin masasında, bazen de kalbimizin en yakınında başlıyor. Ve biz çoğu zaman bunu sevgi, sorumluluk ya da koruma adı altında kabul ediyoruz. Ama Orwell'in uyarısı net, iktidarın en tehlikeli hali sıradanlaşmış halidir. Fark etmediğimiz anda bizi tüketmeye başlar. Bütün bu karanlığın içinde bir umut kalır, sevgi. Winston ve Julia'nın ilişkisi, bütün gözetimin, bütün baskının ortasında bile insanın hala insanca kalma çabasını gösterir. Ama aşk bile bir iktidarın gölgesinde yaşadığında neye dönüşür? Sevgi, sadakate değil, ihanete zorlandığında insanın ruhu nasıl ayakta kalır? Bir an için düşün. Sevdiğin birini baskı karşısında, korku altında ihanet etmek zorunda kalsaydın, insanlığından geriye ne kalırdı? Orwell'in cevabı acıdır. En masum, en saf duygular bile iktidarın baskısı altında eğilir, bükülür ve yok olur. Bugün biz de aynı soruyla karşı karşıyayız. Bir ilişkide sevgi mi yoksa kontrol mü ağır basıyor? Sevgi gerçekten özgür kılıyor mu? Yoksa bazen en ağır zincirlerimizi sevgi adı altında mı taşıyoruz? Peki bütün bunlar yalnızca Orwell'in kurgusunda mı kaldı? 1984 gerçekten 1984 yılında mı sona erdi? Yoksa bugün elimizdeki ekranlarda, algoritmaların karar verdiği hayatlarımızda hala o dünyanın içinde mi yaşıyoruz? Bir düşün. Sosyal medyada gördüğün gerçeklik gerçekten senin mi? Yoksa bir yapay seçimin, bir algoritmanın sana sunduğu bir illüzyon mu? Büyük Birader bugün yalnızca bir diktatör değil. O, cebimizde taşıdığımız cihazların ta kendisi olabilir. Telefonlarımız, bilgisayarlarımız, uygulamalarımız, hepsi birer gözetim aracı, hepsi birer manipülasyon mekanizması. Ve biz, tıpkı Winston gibi bazen bunun farkında olduğumuz halde yine de boyun eğiyoruz. Çünkü konfor, farkındalıktan daha cazip geliyor.
Sonunda Winston'un teslimiyeti bize şu soruyu bırakır. Özgürlük gerçekten mümkün mü? Belki de özgürlük, hiç kaybetmediğini sanan ama çoktan teslim etmiş olanların gözlerinden kayıp gitmiştir. Bugün biz seçim yaptığımızı sanıyoruz. Raflarda yüzlerce marka var, sosyal medyada binlerce fikir. Ama hepsi aynı merkezin farklı ambalajları değil mi? Sen bugün hayatının hangi alanlarında gerçekten özgürsün? Kıyafet seçiminde mi, inançlarında mı, yoksa yalnızca sana sunulan seçenekler arasından tercih yaparken mi özgür olduğunu düşünüyorsun? Orwell'in acı gerçeği şudur. Özgürlüğün bedeli vardır. Bazen yalnızlık, bazen dışlanma, bazen acı. Ama özgürlüğün bedelini ödemek aslında insan olmanın tek yoludur. Orwell'in kitabı bittiğinde Winston'un ruhu çoktan yenilmiştir. Ama asıl soru şudur. Sen kendi zincirlerini görebiliyor musun? Belki zincirler demirden değildir. Belki onlar alışkanlık, bağımlılık, sosyal baskı ya da sessizce kabul ettiğin yalanlardır. Bugün aynaya baktığında gerçekten kendi hayatını mı görüyorsun? Yoksa iktidarın, toplumun, kalabalığın sana biçtiği bir rolü mü? Ve son bir kez soruyorum. Özgür müsün? Yoksa sadece itaat mi ediyorsun?